Sevgili arkadaşlar, 24 Haziran 2025'te sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerimle birlikte bir Düzgün Baba gezisi yaptık. Düzgün Baba Dağı'na çıktık. Efendim, daha sonra da tabii ki Düzgün Baba'nın baba ocağı olan Kureyş Ocağı'na da gelmek gerekiyor. Düzgün Baba da Baba Kureyş Ocağı'ndan seyitlerinden biri. Gerçek adı Şah Haydar'dır. Düzgün işler, doğru işler yaptığı için, daha doğrusu ahlaklı ve adaletli yaşadığı için babası da ona Düzgün ismini vermiştir. Yani lakap olarak. Bizim bu bölgelerde genelde böyle insanların durumuna, hal ve hareketlerine göre lakapları vardır sevgili arkadaşlar. O yüzden buranın enerjisi çok yüksektir, pozitif bir yerdir. Seyit Ocağı'dır sevgili arkadaşlar. Horasan'dan gelen seyitlerdir. İşte bu dışarıda gördüğünüz gibi ocakları var. Bu ocaklarda yemekler pişiriliyor. Genelde perşembe günleri. Başka zaman gelen giden oldukça da işte burada yine yemekler pişiriliyor, çay yapılıyor, misafirlere dağıtılıyor, adağı olan adağını kesiyor. Buraya gelen misafirlere lokmalar dağıtılıyor sevgili arkadaşlar. Eğer çakralarınız açıksa zaten buradaki bu enerjileri hissedersiniz sevgili arkadaşlar. Tabi enerjileri hissedebilmek için de beşeriyetten kurtulmak lazım. Yani arınmak gerekiyor ki nefret, haset, dedikodu, insana yakışmayan davranışlardan uzaklaşmak gerekiyor ki çakralar o enerjileri hissedebilsin. Yoksa ki hiçbir şey hissetmeden gider gelirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu bütün inançlar için geçerlidir zaten, bir şeyi kalpten hissedebilmek için. Burası aynı zamanda şifa ocağıdır. Horasan erenlerindendir bu ocak. Horasan'dan gelmedir. Baba Mansur Ocağı ile birlikte. Burada sadece bu ocaklar yok. Bir sürü ocak var sevgili arkadaşlar. Burası Erenler Yurdu. Buranın kapısı herkese açıktır. Milliyeti, dili, inancı ne olursa olsun herkes gelir burada. İhtiyacı neyse ihtiyacı giderilir, karnı doyurulur, yatacak yeri yoksa yatacak yer verilir. Bakın köpekle kedi bile sevgi ve kardeşlik içerisinde yaşıyorlar, birbirlerine saldırmıyorlar. Önemli olan dünyaya insan olmayı öğrenmeye gelen birimler olduğumuzu anlayabilmek. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.